Sizinle beraber Roblox'ta Bee Swarm oynayacağız. Bee Swarm, Bee Swarm değil, Bee Swarm. Yeni başladım aslında. Aa, bizimki geldi. Bizim adam. O bizim arkadaş. Yani oynuyoruz. O da çok iyi yani. Onun kadardım ben. Ama yenildim.
Benden fazlaydı.
Evet. Ben buranın on katı falandım. Öyle söyleyeyim. Daha ben şurada en tepede bir tane otuzluk yer vardı. Daha oradaydım ben.
Ana birini dolmuş.
otuz tane şeyim vardı benim. Var mı? Şimdi kasalım, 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 kasalım. Ee, Burak video çekecekti aslında. Ee, onun depolaması fullmüş. O yüzden çekemedi. Bu da bug'a girdi, yumurta. Yazıyor bak. Bu yani bu onun kadar falan bir şeyler yazıyor. Ne yazmış? Şu an
Dur. Akın gel. Ya Mustafa gelsene.
ne oldu?
Şuraya koyayım, koyuyorum ben bunu.
Koy. Koy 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 koy. Koy onu. Tamam, koyma gari.
Ortaya aldım ortaya.
Tamam, gerek yok ortaya.
Tamam. yirmi altı tane kaldı.
Şimdi gidelim arkadaşlar. Bir şeyler alalım dükkandan. Ben koş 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 koş.
Oğlum ben onu unuttum. Şunu yiyorum.
Hı?
Şeyi.
Onu elleme.
Şunu da ellemeyeyim.
Şu şeyi satıyor. Burası doldu, onları satıyor.
Şu birle şu biri sat.
Ne olabilir? O zaman bunu alalım ilk başta. Ucuz. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Arkadaşlar bu çocuğun ismi Memo. Mimo, Mimo, Mimo. Sikirlerden bir de. Bak hep yanımda geziyor bak. Bak videoya çıkmak için her şeyi yapıyor. Her şey. Yazalım şimdi.
Yani
Bak şimdi.
ünlü olmak için her şey yaparım ben.
Anlayacaktı.
Anlamıştır o.
V O
Yani ne diyor?
O C M
Videoya geldim.
Mi.
Tamam anladı, videoya geldim mi?
Tamam.
Değil mi?
Anca anladı. Kız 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 kız. Bu da benim yanımda. Dolaşıyorlar. Beni arıyor bak.
Yarabbim ya.
Arkamdan ayrılmaz ki gari videoya çıkmak için.
Aynen.
Çıkacaksın çıkacaksın.
Videonun içine etti.
Olsun.
Bir şey değil mi? Oğlum diyek artık seni gördüler diyek.
Kas kas. Yok yok dur. Ay yine.
Oğlum her şey video çıkmak için mi lan?
Bak yine arkamdan geliyor. Bak. Ne dedim?
Her şey video çıkmak için mi be?
Gel.
Ben seni göreceğim ki. Bak şunu ıslığı bir öttürsem öbür tarafta.
Oğlum Memo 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 YouTube kanalını açtın mı?
Bak bekle bir ıslığı öttüreyim ben bir. Hı, yok. Bekle bir. Bak buraya. Sen bekle sen kaç. Bak nasıl ıslığı öttüreceğim, nasıl çıkacak. Dur bak kendine.
Video çıkmak için değil mi?
Yo diyor. Evet arkadaşlar. E, bunun ikinci bölümü de olacak.
Çünkü birinci bölüm maalesef Memo yüzünden biraz karıştı.
Şimdi videoyu kapatıp yeni videoyu başlatıyorum.